Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım ama arkadaşıma kışkırtma çekeceğim.
Oh, my stars.
Acaba nasıl tepkiler verecek? Ben normalde ona Emz al dedim.
Come get it.
O Emz aldı. Ben...
Oh, my stars.
Acaba sinirlenir mi? Ben olsam sinirlenirdim.
Stick a fork in me.
Aklıma çok iyi şakalar var ha.
I'm done. Give me some sugar.
Öldürdüm. Şimdi öyle komik şeyler yapacağım ki arkadaşlar.
Mind your manners.
Hemen lan öldüremedim.
This ain't my first rodeo. Oh, my. Oh, my stars. This ain't my first rodeo.
Hemen öldürdüm.
Stick a fork in me. I'm done.
Lan ya. Buna dalga mı geçiyorlar?
I'm sugar and spice. My. Oh, my stars.
Ya ama bu hack. Şimdi arkadaşlar kışkırtmamıza başlıyoruz. <laughs> Ne diyecek acaba? Allah. Dur lan, Ems değil Ems. Dur, öyle olunca böyle. Küfür olarak algılıyor oynuyoruz. Sen niye Ems aldın diyeceğim. Lan Ems değil Ems.
Ne diyecek? Ha. Al demedin. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunlar hafif şakalar daha zor. Şimdi de ben başka bir karakter alacağım. <laughs> Tamamdır. Acaba tepkisi ne olacak bu sefer?
Mortis, bringer of doom. I'm mortified.
Lan öldürdüm. Ne tepkisi ne olacak acaba?
Mortis the Magnificent.
Ha şimdi başka şakalara geçeceğiz arkadaşlar. Bunlar da kısmaz diye düşünüyorum ya. Bunlar hafif şaka ya. Bunlar da kızmaz ya. Lan ya.
The mortal. I bring you the undeniable. No! Mortis the mortal. Have much fear. Mortis is here. No!
Lan yine öldürdü beni. Lan bunu da kaybetmemem lazım. Bir de o kadar hile yaptım.
Have much fear. Mortis is here.
Yani hile derken o Piper aldı, ben Mortis aldım ya öyle. <laughs> Şimdi ben güleceğim. Yok ya da ben sana Mortis alayım, sen niye Piper aldın diyeceğim.
You fiend! Mortally wounded.
Bunu yenmem lazım ya. Bunu yenemezsem eziyimdir.
I am a creature of the night. I'm mortified. Mortally wounded.
Lan bunu alamazsam çok mutluyum ya.
Have much fear. Mortis is here.
Yenemezsem kendimi öyle bir ezik hissedeceğim ki.
Dare you?
Kaçamadım. Ya ben nasıl bir ezim ya? O kadar Piper aldırttım yine yeniliyor.
I am a creature of the night. Destroy. I'm mortified. Mortally wounded.
Lan ben bu kadar ezik miyim cidden?
Have much fear. Mortis is here.
Şimdi hemen diyeceğim. Mortis al. Lan ne Norris? Norris ne? Mortis. Al. Al dedim. Lan ya. Sen milyon. Böyle yazıyorum arkadaşlar. Küfür olarak algılıyor niyeyse. Yok da şöyle yazayım, algılamaz. <laughs> Yaptım. Hile. <laughs> Acaba ne diyecek? Ya böyle bir şey. Yalnız çok iyi kışkırtma değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi öyle bir şey yapacağım ki. Sen ne yapsam lan, aklıma bir şey gelmiyor birden böyle yapınca. Şimdi hemen yapayım morcan. Ne yapsam arkadaşlar şimdi? Şimdi bilerek yenileyim. Sen hileci, sen hile mi açtın? Seni bildireceğim diyeceğim. <laughs> Şimdi ben de ne alsam? Piper'ın bir tane düşmanını alayım. Düşman demeyelim de ne alsam ya? Brock alayım. Brock iyidir. Direkt aksesuarımı basıp vuracağım abi.
It's go time.
Sonra da diyeceğim arkadaşlar kışkırtma yaptım. İnternet çok kötü.
Oh, no, you didn't.
Tamam şimdi pusacağım geldiğinde Brock'u öldüreceğim. Öldürdüm yine.
Brock is OP. You gotta be kidding.
Bu arada bir tane daha kışkırtma gelecek arkadaşlar.
I was lagging. It's time to level up.
Bir de bu arkadaşıma yapacağım abi bu kışkırtma yine.
Okay, you got
Ama bu sefer iyi düşüneceğim.
It's go time.
Bir de yapınca insan aklına bir şey gelmiyor ya.
High score.
Çünkü az önce geldi aklıma arkadaşlar. Hemen yapayım dedim.
Let's do this.
Bayağıdır video atmıyorum çünkü. Şimdi dur lan, ben bilerek yeniliyordum.
So lucky.
Şimdi bilerek ıskalamış gibi yapacağım.
Go time.
Ondan sonra da sen hile açtın, ben seni bildireceğim diyeceğim, o sinirlenecek.
Whoa, you're so lucky.
Çok komik olmaz mı ya? Şunu biraz alayım ya. Ezik kalmasın biraz.
I was lagging. It's time to level up.
Tamam biraz öldürdüm. Acaba öldürsem mi?
You gotta be kidding. Brock got nerfed.
Sen hile mi açtın? Ben hiç ateş edemiyorum diyeceğim. Arkadaşlar şimdi izleyin. Evet dur lan.
Acaba ne yazacak arkadaşlar şimdi? Geçiyor. Hoş edemedim. Dur yerim dolarsa birden kendi kendine kapanır. Hileci. <laughs> Bak sinirlenmeye başlıyor. <laughs> Bakalım ne diyecek?
Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Görüşmek üzere. Bay bay.